Bugün benim iş yerindeki son günüm. Birlikte hazırlanacağız son iş günüme. Çok heyecanlıyım. Bir tık üzülüyorum ama çok az yani. Çünkü artık sıkıldım ve kendi hayatıma bakmak istiyorum. Yani çünkü çok yoruluyorum. Ve bu sene üniversite senem ve üniversiteye çalışmak istiyorum. Bunu giyeceğim. Void eşofmanımı giyeceğim. Arkadaşlar size mutfak dolabında yaptığım stoğu göstermek istiyorum. Burada bu arada çantamda altı tane daha getirdim Buffalo'dan. Bugün de biraz range alacağım. <laughs> Bugün pazar. Çok yoğun olacak. Umarım beni kioska koymazlar. Yani bir insan son gününe kioska koyuyorsa bu senin tamamen şahsi bir problemindir. Ekmeğe biraz çikolata süreceğim. Benim favori öğünümdür bilmeyenler varsa. Yemeğimi yedim. Şimdi birlikte makyaj yapacağız. Nemlendirdim suratıma ve L'Oreal'in bu güneş kremini sürdüm. Bu Wet n Wild'in böyle bir skin tint var. Bunu süreceğim. Aslında işi bırakma sebebim sadece okul değil yani. Okul çok büyük bir etken ama sadece o değil, artık böyle vücudumda gerçekten kalıcı hasarlar oluşmaya başladı ya. Böyle bir şey olabilir. Çok korkunç gerçekten arkadaşlar, şu dizim şurası gözükmüyor ama o kadar ağrıyor ki yani o kasım o kadar kötü ki. B A O L S Closed. altı yirmi bir geçiyor şu an. Benim dokuz dakika sonra çıkmam lazım. Okey. Cüzdanım nerede? Cüzdanım yok. Uf, ayakkabılarımı var ya dört aydır gram temizledim. Bir kere ne oldu anladım. Arkadaşlar şimdi ben ilk günümü hatırlıyorum. on birciydim. Heyecanlıydım yani. Sonrasında o heyecanımın düşüşünü gördüm yani kendi gözlerimle. Abi gidiyorum o kadar mutsuzum ki yani artık son bir ayda gerçekten hiç gitmek istemem. Çünkü ben benden sonra girenler bile çıktı yani, anladın mı? İki ay çalışıp çıktılar. Sonra sıçayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şey istiyorum. Benim Y K S sürecime hepimiz birlikte dahil olalım. Şu an bir karar vermişliğim yok ama bu kararı birlikte verelim. Minibüs geldi, ben biniyorum. İşte bu saatlerde genelde böyle Araplar oluyor. Ve ben de bu Araplarla uğraşıyorum. O yüzden ay. Ay çok heyecanlıyım ya. Bugün son günüm. McDonald's'takiler de videomu izliyorsa, kırdığım, üzdüğüm birisi varsa çok özür diliyorum. Ama bence bunların hepsi geçmişte kaldı. Hepinizi çok seviyorum. Sizle tanıştığım için ve çalıştığım için çok mutluyum. Son günüm. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Sana mı tutup bana mı tutup? Bugün son günüm ne mi düşünüyorum?
Ne düşünüyorsun? Evet.
Patates kalktı. Yıldız kaydı diyebiliriz.
Aa, teşekkürler. Şimdi üstümü giyineceğim. Çok geç kaldım. Bye. Ay! Hemen hemen bir poz ver. Hemen bir poz ver. Bu mu? Pozum bu mu gerçekten?
Pozum bu.
Al.
Evet, Ecrin Hanım'ın son günü.
Ecrin'in son günü keratanın.
Evet.
Arkadaş gidiyor.
Bugün bir difrize dayak yiyecek. Merak etmeyin.
Çok üzgünüz gittiğinden dolayı.
Onun da vlogunu çekeceğiz.
Çok üzgünüz. Gerçekten. Ben ağlıyorum şimdi ya. <laughs> Bakışı da yapalım, bakışı da.
Moladayım arkadaşlar. Kerem Bey çalışıyorum. Site'dayım.
Sağ olun. Sağ olun. Ne misin? Alır mı? Alabilir miyim hanımefendi?
Ya ben bir tane sıcak çikolata alabilir miyim? Pırt. Pırt. Böyle arkadaşlar. Tamam. Böyle geçiyor arkadaşlar bir günümüz. Bugün bir tık boş. Normalde bu kadar boş asla değil. Ki bugün pazar. Of, Zeynep'le ilk iş görüşmesi anımızı hatırlıyorum. İşe almıyorlar Zeynep'e. Ordu'ya gideceği için iki haftalık. Sadece hani bir buçuk ay çalışıp çıkacaktı ve işe almıyorlardı onun için. Sonra ben çevirdim falan. Kalacak kalacak falan öyle bir şey yok. Daha sonradan işte gidip geri gelecek falan gibi konuştuk.
Delirmişsin ha.
Molaya çıktım. Beni galiba bugün çıkarmayacaklar. Ama ben bir hafta daha çalışmak istemiyorum. Eleman yok ve ben bir iki saat boyunca mesai yapıyorum.
Söyle.
İşten çıkıyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Üzülüyor musun? Bir haftadır raporluydun.
Çok güzeldi raporlu olmak ama çok hastaydım, ölüyordum.
Neden raporlu olduğunu sormadım. <laughs> Sorumun amacı ben işten çıkıyorum.
Bak çıkarsın.
Neden?
Sensiz olmaz.
Merhaba, ben gelecekten geliyorum. Yaklaşık on gün kadar gelecekten geliyorum. Ee, bilgi vermek için. Şu an editi bitirdim. Öncelikle iş çıkışımı hala yapamadım. Ama işe gitmiyorum. Sadece çıkışımı vermedim yani. Onu da halledeceğiz inşallah. O şekilde ders çalışmaya başladım. Eğer bu süreçte benimle çalışmak isterseniz veya böyle günlük vlog falan isterseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım bir dahaki videolarda görüşürüz. Ay tipimin kusuruna bakmayın ya. Yatacaktım. İşte. Neyse. Bye bye.